Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hadi bakalım. Açıl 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 açıl. Bu saatlerde bazıları girmiyor olabilir. Aa, ablamı davet ediyorum şu an. Bu evet ablam. Ablamı şu an davet ettim arkadaşlar. Bakalım evet diyecek mi? İnşallah evet der. Şu sebep var. Ben de görevlerime bakayım. Benim görevlerim yok. Arançalar. Bir de abla bitir şunu. Ne sen ne dedin? Bir daha davet et. Abla. <laughs> Psikopat. Ben de arkadaşımı davet ederim ya. Hadi sen evet de. Ne? Bu reddedilsin. Hadi. Sen evet de. Zaman doluyor. Aman evet demez. Ücretsiz bir şey gelmiş. Bakalım. Ne gelmiş? Ne gelmiş? Yeah.
Let's uncover the mystery of history.
Sonunda abla. Sonunda evet dedirttim ya. Sonunda evet dedin. Ya. Tı tı tı. Hadi birinci olacağız.
Benim buna görevim var.
Gel Alper'ime. Seni öldüreceğim. Öldüremedim.
Oh, so am I to you?
Lan Colt.
Burada biri vardı. Neredesin lan? Lan. Aha gördüm onu. Eğer biriymiş benim adıma.
Çok güzel.
Saban git lan. Ay özel gücüm. Kaç eksim var?
Look at the eyes, Chico.
İki.
They never lie. So much ignorance. So little time.
Benim görevim yok.
Sana karakter nereden geldi?
Efsanevi yazıyordu. Sen mı?
En sondaki.
Hayır. Bu.
Bu altlarda en sonda olan. Ya baksana bana. Şurada bir kuma var ya, oradaki ne?
Kuma ne be?
Mal ya, yok bir şey.
Benim bu karakterim. He?
Ya bir tane kutudan mı çıktı diyorum.
Evet.
İşte şu altta bir tane kutu oluyor ya, oradan mı?
Alttaki kutudan hayır. Nasıl oldu?
Nasıl ölebilirim ya?
Anne. Neyse benimki de doğru. Size ne oğlum lan? Size ne lan? Gelin lan buraya. Ananı sıçtım ben. Sıçtım.
Miraç.
Oy. Ama bir canım vardı.
Öylesin.
Kötü. Benimki nasıldı? Ben bilmiyorum. Ben bunu değiştireceğim ya bok gibi. Ne seçeyim?
Şuradan bahsediyorum. Buradan mı geldi?
Hayır buradan geldi. Bu kutudan efsanevi veriyor.
Normal mısın?
Sende var mı? Şu kutuda.
Dur dur.
Sen açmadın oyunu. Sen açmamışsın. Biri bundan veriyor.
Heh.
Bu şey şarjlı, şarjlı. Şarjlı birinden veriyor. Ama efsanevi geliyor. Benimki de böyle. <coughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz.